Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. on sekiz yirmi dört Kasım haftası Akrep burçlarımızın tarot açılımını başlatalım. Yükselen Akrep, Ay burcu Akrep ve Güneş burcu Akrep olan arkadaşlarım için sizin tarot açılımınızı bu hafta bakalım ne gibi durum ve olaylar sizi bekliyor olabileceğini bir bakalım, soralım kartlarımızdan. E, niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra başladık canlar. Dünya kartı, wow. Mutlu bir son bu hafta sizin için. Kararlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Geçmişi bırakmanız gerekli ve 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 araba kartıyla harekete ve eylemselliğe geçeceğiniz bir durum, bir olayınızda söz konusu dedi bize. Mutluluğa giden bir yol sizin için söz konusu. Artı değişip dönüşen akrep burçlarımız mevcut. Hayatınızda arındığınız bir dönemden de geçiyor olabileceğinizi de bize söyler kartlarımız. Devam edelim bakalım. Evet. Bir fırsat aradığınız bir haftadan geçen siz akrepler yaşamınızdaki o sihri bulmaya çalışıyorsunuz. Duygularınızın farkında olacağınız ve farkına varmak istediğiniz ve biri tarafından da gözüp, gözetlenip kullandığınız bir dönemden geçiyor oluşunuzla beraber artık o geçmişinizde üzen sizi, o durum, o kişi kimse onu bıraktığınız, bırakmak istediğiniz, çünkü mutluluğa gitmek istiyorsunuz. Mutluluğa adım atmak isteyen siz akrep burçları e, o geçmişinizi bıraktığınız an bu durumu, e, bu durum sizi geliştirecek. Zaman bütün yaralarınızı saracak. Siz yeter ki geçmişi bırakın. Zaman bütün yaralarınızı saracak dedi. Gerçek mutluluğu arzuladığınız, mutlu olabilmek için çabaya girdiğiniz, kendinizi mutlu edecek mevzuların peşine koşacağınız bir haftadan geçiyor oluşunuzla beraber bir mutlu sonunuz var. Döngünün başına dönmek istemiyorsunuz. Ruhsal gelişme ve kavrayış içinde olan siz akrep burçları, e, siz akrep burçları ruhsal ve e, gelişme ve kavrayış içinde olduğunuz bir hafta içinde oluşunuzla beraber bu durumu, yani o ruhsal gelişme içindeki e, o sıkıntıları sona erdirmek ve nihayette bu sıkıntılardan özgürleştiğinizi, önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacağını, geçmişi arkanızda bırakmanız gerekli. İki kartta geçmişi arkanızda bırakın. Çünkü sizler değişip dönüştüğünüz bir dönem içindesiniz. O değişip dönüşüp Ruhsal olgunlaşma artı ve büyüme yaşayan siz akrepler e, elde ettiğiniz her başarı için çalıştın ve kazandın. Ödül olarak ise şimdi gerçek bir zafer anı yaşayacaksın. Sen keyfini çıkar. Çünkü ilkbahar gibi tazelenmiş hissediyorsun. Kararlılığını koruyacak ve ilerleyeceksin. Her olasılığa hazır olan siz akrep burcu, burçları çevreci aktivitelere de e, girişimlerde bulunacaksınız. Ve sizler yaşadıklarınız o acıları asla deneyim e, yani asla deneyim olarak da şöyle bir gözden geçirdiğinizi de söylüyorsunuz. O yaşadıklarınızı, o yaşadığınız acı da, acı da olsa deneyim kazandım dediğiniz bir dönem, bir haftadan da geçiyor oluşunuzla beraber kararlılık ve öz denetiminizi elinize alarak mesleki bir ilerlemeniz var. Bu hafta bir meslek mesleğinizde bir terfi, daha çok ilerleme kat, kat edeceğinizi, başarının başkalarınınca da onaylanacağı bir haftadasınız. Başarınıza başarı katacaksınız ve başarılarınızın başkalarınca da onaylandığını bize söylüyor. Siz duygularınızı netleştirdiğiniz, duygularınızı net bir şekilde ifade edebileceğiniz, e, ayaklarınız bir yere gitmek istemiyor. Bu hafta bir yere bir yerden teklif gelebilir. Hani bir topluluğa teklif, bir düğündür, bir ne bileyim bir yere gidebilirsiniz. Ama buraya gitmek de istemeyip geri dönüşler olabileceğini de, yani gitmek istemediğiniz için arkadaşlarınızla da aranızda bir takım küçük ufak tefek bir konuşma geçebilir dedi bize. Hayatınızda fazla olan ne varsa çıkarıyor olacak olan siz akrepler köklü bir temizlik yapıyor ve işe yaramayanlardan kurtuluyor ve arınıyor oluşunuz söz konusu. Bir ilkbahar tazeliği yaşıyorsunuz. Ruhsal olgunlaşıyor ve büyüyorsunuz. Gerçek mutluluğu arzuluyor. Geçmişinizi bırakırsanız bu gerçek mutluluğu yaşayacaksınız. Sizi ee, ve zamana bırakırsanız o yaşadığınız sıkıntıları, bütün yaralarınızı zaman saracak dedi. Geçmişi arkanızda yeter ki bırakın ki son o mutluluğu, o mutlu sonu yaşayın. Ruhsal gelişme ve kavrayışta olan sizler her olasılığa da hazır bir vaziyettesiniz. Başarınızın, başarınıza başarı katacağınız bir haftadan da geçiyor olabileceğinizi bize söyler canlar kartımız. Umarım faydalı olabilmişimdir akrepler. Kendinize öbür videomuza kadar çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.